Hepinize merhaba. Ben Ahmet hocanız. Cebirsel ifadeleri e, işlemiştik. Şimdi sorular üzerinden tekrar etmek istiyoruz. Onun için bu videoyu çekiyorum. Evet, birinci sorudan başladık. Arkadaşlar, ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bir özdeşlik var. İki ifadenin toplamının veya farkının karesini alma. Bunu bir hatırlayalım hemen. X artı y çarpı x artı y diye bir ifademiz olsun. Bildiğiniz üzere bu x artı y'nin karesi demek. E şimdi bunu bir açalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci ile birinciyi çarptım, x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım, x çarpı y. Ondan sonra geldim y ile x'i çarptım. Gene x y. Ha y x ha x y. Bir şey fark etmez. Y ile y'yi de çarptım. Y'nin karesi oldu. Arkadaşlar burayı düzenlediğim zaman x kare artı iki x y artı y'nin karesi olduğunu gördük. Yani her zaman çarptığımız zaman arkadaşlar şu ifadeye odaklanalım şu an. Birincinin karesi. Bakın birincinin karesi geldi. Ondan sonra geldim. Birinci ile ikinciyi çarptım. X ile y'yi çarptım. X y. iki katı iki x y. Bakın iki x y. Yani birinci ile ikincinin çarpımının iki katı geldi. İkincinin karesi gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili ilk sorumuza bakalım. İlk öncülümüzde diyor ki dört a eksi birin karesini alalım diyor. Şimdi dört a'nın karesini aldım. dört a'nın karesi hem dördün hem a'nın karesini almam lazım. on altı a kare. Burası doğru bir ifade. Şimdi birinci ile ikinciyi çarpıyorum ve iki katını alacağım. dört a ile eksi biri çarptım. Eksi dört a iki katı eksi sekiz a olması lazımdı. Ama arkadaşlar burada artı sekiz a demiş. O yüzden devamına bakmama gerek yok. Bu ifade yanlış bir ifade. <clears throat> Şimdi üç x artı birin karesine bakıyorum. Birincinin karesi dokuz x kare. Doğru. üçün karesi dokuz, x'in karesi x kare. Şimdi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. üç x'e biri çarptım. üç x iki katı altı x. Bu da doğru bir ifade. Sonra ikincinin karesi birin karesi bir. Bu ifade doğru bir ifade diyeceğiz. İkinci öncülümüz doğru. <clears throat> Şimdi üçüncü öncülümüze bakıyoruz. iki x'in karesi dört x kare. Doğru. Ondan sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x'e üçü çarptım altı x. altı x'in iki katı on iki x. Bu ifade de doğru. üçün karesi dokuz. Bu ifademiz de doğru. Birincimiz yanlış. iki ve üç doğru diyeceğiz. Yani Denizli şıkkını işaretleyeceğiz. Hemen devam ediyorum. A artı B'ni yedi vermiş. A'nın karesi artı B'nin karesini yirmi yedi vermiş. A çarpı B'yi istiyor bizden.
Arkadaşlar A çarpı B, A'nın karesi artı B'nin karesi var. Elimde bir de A artı B'nin yediye eşit olduğu var. O zaman biz A artı B'nin karesini almayalım mı? A artı B'nin karesini aldığım zaman bakın birincinin karesinden A kare artı iki A B artı B kareyi elde edeceğiz. E, elimde istenen bilgi A çarpı B. Bunu elde etmiş olacağım. Ama A artı B'nin karesini alırken yedinin karesini de almayı ihmal etmiyoruz. Şimdi A artı B'nin karesini aldım. Birincinin karesi A ile B'yi çarptım. iki katını aldım. iki A B artı ikincinin karesi. Arkadaşlar yedinin karesini de aldım. kırk dokuza eşit olduğunu gördüm. E şimdi bakın soru geldi hemen elime. A'nın karesi ile B'nin karesinin neye eşit olduğunu gördük? yirmi yediye. Artı iki A B eşittir kırk dokuz geldi. Arkadaşlar buradan A B'ye ulaşmak istiyorum. yirmi yediyi karşıya attığımda iki A B eşittir yirmi iki geldi. Buradan da A B eşittir on bir geldiğini görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar bu soruda aynı mantıkta bir soru. Baktım hemen gene A çarpı B'yi istemiş. O zaman A eksi B'nin karesini alacağım. A eksi B'nin karesini aldığım için dört kök ikinin de karesini almayı ihmal etmiyorum. Matematikte sonucun değişmemesi lazım. Eşitliğin sol tarafında ne yapıyorsak sağ tarafına da aynısını yapmamız gerekiyor. Şimdi A eksi B'nin karesini aldığımda A'nın karesi eksi iki A B artı B'nin karesi olduğunu gördük. Şimdi dört kök ikinin karesini almam lazım. dördün karesinin on altıya eşit olduğunu biliyoruz. Bakın hem dördün karesini hem kök ikinin karesini almam lazım. Kök ikinin karesinin de ikiye eşit olduğunu biliyorum. Yani on altı çarpı ikiden A eksi B'nin karesinin otuz ikiye eşit olduğunu görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar ben A'nın karesi artı B'nin karesini vermiş. Yani A'nın karesi artı B'nin karesi gördüğüm yere kırk iki yazabilirim. Eksi iki A B eşittir otuz iki. Arkadaşlar A B'yi istiyoruz. Onun için eksi iki A B'yi eşitliğin sol tarafına, otuz ikiyi de eşitliğin e, sağ tarafına attım. otuz iki eksi otuz iki diye geldi. Arkadaşlar kırk ikiden otuz iki çıktı. on kaldı. on eşittir iki A B'ye. Biz A B'yi istiyoruz. O zaman her tarafı ikiye bölmemiz gerekiyor. O zaman A çarpı B'nin beş olduğunu görmüş olduk. Hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bize A artı B'nin ona eşit olduğunu, A çarpı B'nin de on dörde eşit olduğunu vermiş. A'nın karesi artı B'nin karesini istiyor. E burada gene aynı mantıkla A artı B'nin karesini aldım ve onun da karesini almayı ihmal etmedim. A'nın karesi artı iki A B artı B'nin karesinin onun karesinden yüze eşit olduğunu görmüş olduk. E şimdi arkadaşlar burada bize A çarpı B'nin on dörde eşit olduğunu vermiş. O zaman A çarpı B on dört.
O zaman iki çarpı on dörtten de buranın yirmi sekize eşit olduğunu gördük. E bizden A'nın karesi artı B'nin karesini istiyor. O zaman yirmi sekizi eşitliğin diğer tarafına atacağım. yüz eksi yirmi sekizden de arkadaşlar A'nın karesi artı B'nin karesinin yetmiş iki olduğunu görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar bize bir alan vermiş. Alan x kare artı on iki x artı otuz altı birim kare olan karenin çevresini istiyor. Arkadaşlar o zaman şuraya bir tane kare çizdim hemen görmemiz açısından. Ve karenin bütün kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Ve alanının da iki kenarının çarpımı şeklinde, e, olduğunu biliyoruz. O zaman hangi iki sayının karesi x kare artı on iki x artı otuz altı? Buna bakacağız. O zaman x kare artı on iki x artı otuz altıyı hemen ayırdım. X'e x, otuz altıyı nasıl ayırabiliriz? altıya altı. Ayırdık ama sağlamasını da yapmayı ihmal etmiyoruz. Çapraz çarpıp topladığım zaman altı x ile altı x topladığım zaman on ikiyi x'i verdi mi? Verdi. O zaman yazarken de arkadaşlar nasıl yazıyorduk? Yan yana yazıyorduk. X artı altı çarpı x artı altı şeklinde yazabiliriz. O zaman karenin bir kenarının x artı altıya eşit olduğunu gördük. İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Bizden karenin çevresini istiyor. O zaman x artı altıyı da dört ile çarpmamız gerekiyor. Arkadaşlar çarparken parantez içine x artı almayı, x artı altıyı parantez içine almayı unutmuyoruz. dört x artı yirmi dört geliyor. Buradan da cevabımız E şıkkı olmuş oldu. <clears throat> Arkadaşlar altıncı soruya geldik. X eksi bir bölü x'in dörde eşit olduğunu vermiş. X kare artı bir bölü x kare toplamının değerinin kaç olduğunu sordu bize. Hemen arkadaşlar gene bu ifadenin karesini alacağız. Buranın karesini alırken dördün karesini de almayı ihmal etmiyoruz. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken x'e bir bölü x'e çarptığımız zaman gördüğünüz üzere x'ler gidecek. Sadece kalacak ifade bir. Bunun da iki katını aldığım zaman iki ama eksi olduğu için eksi iki yazıyorum. Eksi iki. Eksi bir bölü x'in karesinde artı bir bölü x kare olduğunu görmüş olduk. dördün karesi de eşittir on altı. Arkadaşlar şimdi bizden x kare artı bir bölü x kare istiyor. Yani bu ifadeyle bu ifadenin toplamını istiyor. O zaman buradaki eksi iki fazlalık. Eksi ikiyi karşıya atıyorum. X kare artı bir bölü x karenin de eksi iki karşıya attığım zaman artı iki diye gidecek. on altı artı ikiden on sekiz olduğunu görmüş olduk.
Arkadaşlar bu yedinci sorumuz güzel bir soruya benziyor. Hemen bakalım. X kare artı dört y'nin karesi eksi altı x artı on iki y artı on sekiz eşittir sıfır. Şimdi biz burada bir sayının karesi şeklinde yazabiliyor muyuz? Önce ona bakacağız. Gördüğümüz üzere hem x kare var, hem dört y'nin karesi var, hem altı x var, hem on iki y var, hem de artı on sekiz sabit bir sayı var. O zaman biz burada x'leri ve y'leri ayrı grup halinde yazmaya çalışalım. Yani x'in karesi, burada x olan burası var. Eksi altı x var. Ve şu artı on sekizden ne gelecek bakalım. Yani beş de alabiliriz, altı da, sekiz de, dokuz da. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar onun için şuraya bir çarpanlarını ayırmam gerekiyor. X kareyi x'e x diye ayırdım. Bakın x'e x, e, eksi altı x çıkması lazım. O zaman ben buraya eksi üçe eksi üç dediğim zaman bakın çapraz çarptığım zaman eksi üç x, eksi üç x, eksi altı x geldi mi toplamları? Geldi. O zaman arkadaşlar eksi üç ile eksi üçün çarpımı olarak yukarıya artı dokuzu yazmış oldum. Yani buradaki on sekizin dokuzunu kullanmış olduk. Şimdi devam ediyorum. Artı dört y'nin karesi artı on iki y artı arkadaşlar on sekizin dokuzunu kullandığımız için artı dokuz kaldı. Ama yazdık, sağlamasını yapmayı ihmal etmeyelim. Bakalım tutacak mı? dört y'nin karesini iki y'ye iki y diye ayırdım. Artı dokuzu şuranın artı olduğu için üçe üç diye ayırdım. Çapraz çarpıp topluyorum şu an. üç ile ikiyi çarptım altı y, üç ile iki y'yi çarptım altı y, altı y ile altı y'yi topladığım zaman on iki y'yi verdi. O zaman ben bunları sade haliyle yazıyorum. Yazarken de nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Yan yana yazıyorduk. X eksi üç çarpı x eksi üç olacak. E ben bunu direktmen x eksi üçün karesi diye yazabiliriz arkadaşlar. Burası da iki y artı üç çarpı iki y artı üç gelecek. E, o zaman ben bunu gene iki y artı üçün karesi diye yazabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu eşitlik sıfıra eşitti. sıfır diye yazdık. Şimdi x eksi üçün karesi <clears throat> ile iki y artı üçün karesini topladığımda sıfır olması lazımmış. Şimdi ben hangi sayının karesiyle hangi sayının karesini topladığımda sıfır elde edebilir? Şimdi şunu biliyorum. Negatif sayıların çift kuvvetleri her zaman pozitif çıkacak. E bu iki ifadenin de sonucu o zaman hep pozitif çıkacak. E negatif çıkmaya bir ihtimali yok. O zaman arkadaşlar ben buranın içini de buranın içini de sıfıra eşitlemem lazım. Başka şansım yok çünkü. Sıfırla sıfırın toplamı sıfır olur. Veya eksi beş ile artı beş.
Eksi sekiz ile artı sekizin toplamı. E bu iki ifadenin de eksi olma gibi bir imkanı olmadığı için x'in içinde sıfıra eşit olması gerektiğini söyledik. O zaman x eksi üç sıfıra eşitse x'in üçe eşit olduğunu gördüm. iki y artı üçün sıfıra eşitse y'nin eksi üç bölü iki olduğunu gördük. Arkadaşlar bize x artı y'nin toplamını soruyordu. Hemen üç ile eksi üç bölü ikiyi topladığım zaman hemen buradan ne geldi arkadaşlar? üç bölü iki gelmiş oldu. Yani A şıkkımız. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Şu sorumuz. Burak Bey dikdörtgen biçimindeki bahçesinin içine bir havuz yaptırmak istiyormuş. E, kare şeklindeki havuzun alanı x kare eksi on dört x artı kırk dokuz metrekareymiş. Burak Bey'in bahçesinin çevre uzunluğu kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar havuz bir kareymiş. O zaman iki kenarın da eşit olması lazım. Yani x kare eksi on dört x artı kırk dokuzu biz çarpanlarına ayırmamız lazım. Yani x'e x, e, şurası eksi olduğu için burayı eksi yedi, eksi yedi diye ayıracağım. Çapraz çarpıp topladığımda eksi on dört x verdi. O zaman havuzun bir kenarının x eksi yedi olduğunu görmüş olduk. Yani bütün kenarları x eksi yedi metre. Şu an biz bu kenarı ve bu kenarı bulmamız lazım dikdörtgenin. Ondan sonra da çevresini bulacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şurası bir metreymiş. Hemen şuraya yazıyorum. Biraz küçültmem lazım. bir artı. Arkadaşlar karenin kenarının x eksi yedi metre olduğunu gördük. Artı şurasının da x metre olduğunu gördük. Şimdi dikdörtgenin kısa kenarını bulacağım bunları toplayarak. Buradan da iki x eksi altı geldiğini gördük. Buranın iki x eksi altı metre olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar ee, bu kenarı bulalım. Hemen bu kenarı da nasıl bulacağız? üç x artı bir artı e, havuzun kenarının x eksi yedi metre olduğunu biliyorduk. Artı buranın da iki x metre olduğunu gördük. Hepsini topluyorum. Arkadaşlar üç x, x, dört x, iki x daha beş x. Artı bir ile eksi yediyi de topladığım zaman eksi altı olduğunu görmüş olduk. Şurası üç x, dört x, altı x olması lazım arkadaşlar. Biz şuraya beş x yazdık. Doğru değil mi? üç x, dört x, altı x. Eksi yedi ile de artı biri topladım. Eksi altı. Evet arkadaşlar. Şimdi kısa kenarını ve uzun kenarını bulmuş olduk. iki x eksi altıyı altı x eksi altı. Şimdi çevre uzunluğunu bulmamız lazım. Arkadaşlar iki kenarı toplayıp iki ile çarpabiliriz. Şimdi iki kenarı toplayalım. altı x ile iki x topladığım zaman sekiz x. Eksi altı ile eksi altıyı topladığım zaman eksi on iki.
İki kenarın toplamı. Ben bu iki kenarın toplamını iki ile çarptığım zaman çevre uzunluğunu, bahçenin çevre uzunluğunu bulmuş olabilirim. sekiz ile iki x'i çarp, iki ile sekiz x'i çarptığım zaman on altı x, iki ile eksi on ikiyi çarptığım zaman e, eksi yirmi dört geldiğini görmüş olduk. Yani cevabımız Bursa şıkkı. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar.